Türkiye'de şecere sistemi kurulmadan önce neler eksikti?
Şimdi Türkiye'de şecere sistemi kurulmadan önce aslında birçok şey eksikti. Türkiye'de üretilen köpeklerin hiçbirisi kayıt altına alınamıyordu. Ve e, dünyada bu bağlamda gerçekten çok geç kalmıştık. Çok geç kaldığımız için ben e, amatör bir köpek sahibi olarak aslında Türkiye'de Alman Çoban Köpeği Derneği'ni kurdum. E, bunu yapma sebebim tamamen milli duygularım aslında, milliyetçi, yani e, milliyetçi duygularım. Çünkü ben milliyetçi bir insanım ve e, böyle büyük bir ülkede, bu kadar önemli tarihi olan bir ülkede bu e, işlerin bu kadar geç kalmasını ilk öğrendiğim zaman çok şaşırmıştım. Ve e, gerçekten buna çok üzüldüm. Bu konuyla ilgili bir şeyler yapılması gerektiğini e, düşündüm. Bu da bunları kısaca özetliyorum şu anda. Ve bu e, bağlamda çalışmaya başladık.
Mesela ne gibi boşluklar e, gördünüz?
Türkiye'de üretilen köpekler şeceresiz olduğu için, kayıt altına alınamadığı için Türkiye'de üretilen hiçbir köpeğin herhangi bir yerde bir kariyer yapma şansı maalesef yoktu. Türkiye'de soyu belli köpek sahibi olmak için insanlar mutlaka yurt dışından köpek almak durumundaydılar. Dolayısıyla Türkiye'de bunu mutlaka yapmak gerekiyordu.
Peki kuruluş sürecinde ne gibi zorluklar yaşadınız? Yani kurumlar olabilir, yetiştiriciler veya otoriteler arasında.
Evet, bu konuyla ilgili belki anlatılacak çok şey var. Öncelikle Türkiye'de üreticilere bu alanda kendimizi, kendimizi kabul ettirmemiz gerekiyordu öncelikle. Çünkü insanlar, Türk insanı bu konuyla ilgili her, hakikaten herkes gelmiş geçmiş bugüne kadar bu tarz şeyleri kendi lehine kullanmış. Ve bugün görüyoruz hala e, maalesef bu şekilde devam ettiğini ben fark ediyorum. Dolayısıyla bunu e, böyle olmadığını, ülke adına milli bir şey yapmamız gerektiğini, hepimiz için e, çok önemli olduğunu bir şekilde ispatlamak ve kanıtlamak gerekiyordu. Hatta birçok üretici baştan katılmak istemedi buna. Hatta bunlardan bazıları e, rakip görerek e, buna engel de olmaya çalıştılar. Yani çok zor e, zamanlar geçirdik bu konuyla ilgili. E, ben hiç unutamadığım bir anım var e, bu konuyla ilgili. Bunu anlat, anlatmam mutlaka gerekiyor. Biz derneği kurduk, ilk faaliyetlerimizi yaptıktan sonra artık Almanya'da, Esval'la e, iletişime geçmeye başladık ve e, oranın sertifikasyonu ile ilgili e, başvurularda bulunduk. Ve onlar da mutlaka buradaki e, faaliyetlerden artık haberdar olmuşlardı ve e, bize randevu verdiler. E, yanlış hatırlamıyorum tabii iki bin altı yılında e, ben e, Augsburg'a davet edildim. Çok oranın e, o anki genel sekreteri Clement Lux'le bir toplantı e, tertip ayarlandı. Davet edildim oraya. Ve ben e, oraya gittim. Gitmeden önce de çok enteresan. Bu, bu tarz şeyler belki de başka ülkede olmaz. İnsanlar bu tür şeylere çok şaşırıyorlar ama Türkiye'den bir üretici, şu anda eğitmenlik yapan bir arkadaşımız derneğimizi şikayet etmişti. Derneğimizi şikayet etmesindeki dernek sahte şecere yapıyor.
e, olarak şikayet edilmişiz. Çünkü ilk zamanlarda biz artık U S F A L, yani U S F A L'ı iletişime geçmeye başladığımız zaman e, orada, oradan hakemler gelmeye başladığı zaman ilk deneme emekli hakemler göndermişlerdi aslında bir iki tane baştan. Onlar da U S F A L'ın logosunu kullanabileceğimizi bize söylemişlerdi. U S F A L logosunu tam kullanmaya başlamıştık ki şikayet edilmişiz. Ve oraya gittiğim zaman, hemen lükse toplantıya başladığım zaman tabii bu konuyla ilgili çok tecrübeli bir isim olmasına rağmen adamcağız olayı algılayamamış. Yani bir ülkenin kendi vatandaşının e, bu bağlamda e, şikayet etmesini algılayamamış ve olayı şöyle algılamış aslında. Böyle, yani bunu böyle biraz bizzat göstermek istiyorum. Pipo kullanıyor kendisi. Elinde bir pipo vardı. Aynen böyle koltuğa oturmuştu. Bacak bacak üstüne atmış öyle. Ee, işte tercümanımız var. Ee, ya dedi, yani ülkelerin ilk başta e, dik dernek kurdukları zaman e, işte el yazısıyla şecereleri doldurmalarını biz yani aslında anlayışla da karşılayabileceğimiz bir durum. E, çok da e, böyle bir şeye de gerek yok. Niye şikayetli anlamadım dedi. Yani adamcağız bunu şey algılamış. Biz e, şecereleri el yazısıyla doldurduğumuzu algılamış. Yani o, o kadar anlayabilmiş. Ben bunu duyduktan sonra dedim bu böyle değil, bunu siz yanlış anlamışsınız. Ben size bizim neler yaptığımızı anlatayım. Türkiye'de kurmuş olduğumuz sistemi de kısaca anlatayım. Tabii dedi. Şimdi dedim biz dedim şecere sistemi için öncelikle bir yazılım yazdık. Yazdırdık. Tüm köpeklerimizi ve soylarını bu yazılıma kaydettik. Ve dedim ben aynı zamanda e, bu konuyla ilgili çok ilgili olduğum için dünyada diğer ülkelerdeki bu, bu sistemdeki açıkları tespit edip sorunları çözerek ilerlemek istedim. Örneğin dedim sizdeki olan açıklar dahi bizde yok şu an dedim. Adam şaşırdı, inanamadı önce ne demek istedim. Ben dedim size basit bir örnek vermek istiyorum. Şimdi dedim, şimdi Almanya'da e, bir e, eşleşme yapacağınız zaman e, erkek köpeklerde çiftleşme formu var. Erkek köpek sahiplerinde. Bu bildiğimiz koçan şeklinde e, nushaları var. Çiftleşme yapıldıktan sonra o form doldurulup bir nusası dişi sahibine, bir nusası derneğe gidiyor. Bir nusası da bildiğim kadarıyla e, üreticide kalıyor. Yani bu çiftleşme derneğe bu şekilde duyuruluyor. E, ve o tabii ki her yaprağın bir bedeli var. Erkek sahibinin ödediği, derneğe ödediği bir bedel var. Evet dedi, doğru dedi. Ama dedim sizin sisteminiz e, bunu suistimal etmeye açık bir sistem.
Çünkü dedim sizin üreticileriniz e, bunu çiftleşme yaptıktan sonra doldurmuyorlar. Erkek sahibi dişi sahibiyle iletişim halinde kalıyor. Dişinin hamileliği kesinleştikten sonra bunu bildiriyor. Çünkü daha sonra size bunu denetleyen bir sistem yok. Neden? Çünkü dedim sizin koçanızın her yaprağı elli euro ve bu bir maliyet üretici için. Hamile kalmayacak bir dişi için e, bu e, formu doldurup vermek istemiyorlar. E, adam şaşırdı böyle deyince. Halbuki bu formun e, bildirilmesi o erkek köpeğin performansı, e, verdiği yavru sayısı, e, çiftleşmelerde ne kadar e, yüzde kaçı hamile kalıyor dişlerin, bunları da takip etmek de aslında amaçları ama bir şekilde buradan kaçıyor. Ama dedim bizim kurduğum sistemde bu, bu böyle işlemiyor. Bizim dedim e, internet sayfamızda üyelerimize ayrı özel bir bölüm var. Biz, bakın biz bunu daha iki bin altı yılında yaptık. Üyelerimiz, biz her erkek köpek sahibine beşer tane kod veriyoruz. Çiftleşmeyi gerçekleştikten sonra erkek sahibi kodu her e, eşleşme için e, dişi sahibine bir kod veriyor. Ve bize e, çiftleşmeyi dişi sahibi duyuruyor. Ve bizim Türkiye'nin her bölgesinde bölge temsilcilerimiz vardı. Ee, öncelikle ilk e, on beş gün içerisinde çiftleşme bildirilmek zorundaydı. Daha sonra doğum olduktan sonra ilk üç gün içinde üretici doğumu yine online şekilde e, internet sayfasından bize bildiriyordu. Ki e, öncelikle belki de şunu söylemem gerekiyor. Bu bildirme bizde şu şekilde oluyordu. Dişi sahibi o kadar kolay bu çiftleşmeyi bize bildirebiliyordu ki. Erkek sahibinden aldığı kodu erkek bölümüne giriyordu. Dişi e, bölümüne dişinin e, Türkiye'deki kayıt numarasını yazıyordu. Çiftleşme tarihi ve ikinci çiftleşme tarihini doldurup onaylayıp gönderiyordu. Başka hiçbir işlem yapmıyordu. Otomatik olarak bu bizim derneğimize düşüyordu. Daha sonra e, yine online şekilde e, bizim e, yavru e, doğum formumuz vardı. Yavru doğduktan sonra dişi sahibi doğumu ilk üç gün içinde mutlaka derneğe bildirmesi gerekiyordu. Online şekilde derneğe e, aynı şekilde gene üye giriş bölümünden girerek online şekilde e, bütün e, yani işte doğum tarihini, yavru sayısını, kaç tane yavru, kaç tane dişi normal şecerede beyan edilen bütün bilgiler online seçilerek derneğe gönderiliyordu. Bu form derneğe düşer düşmez dernek e, o bölgedeki bölge sorumlularına bunu bildiriyordu, bunu iletiyordu. Ve en az iki tane bölge sorumlusu İlk üç gün içerisinde yavruları anne e, anneyi yavruların yanında ziyaret edip e, bu çift, bu yavruları onaylaması gerekiyordu. Sistem kendini otomatik denetliyordu ve bu e, bölge sorumluları bölgedeki üreticilerden oluşuyordu. Ve birden fazla insan bu işlemi onaylıyordu. E, dolayısıyla sistem kendini otomatik olarak takip ediyordu. Ve Clement Lux bu e, olayı dinledikten sonra e, çok şaşırdı, doğruldu. E, şeyin değiştirdi. Siz dedi e, Türkiye'de yani yetmiş seksen yıllık dernek olan ülkelerden çok daha önemli mesafeler kaydetmişsiniz. Biz çok ben şu an çok şaşkınım dedi. Gerçekten e, çok da heyecanlandım dedi. E, ben de, de sizin derhal e, Almanya'ya E S V A L'a kabul işlemlerinizi başlatıyorum. Gerekli e, çalışmaları başlatıyorum. Ve e, önümüzdeki yıl e, yarışma programlarınızı bize bildirin. Size e, hakemlerinizi bildireceğiz dediler. Ertesi sene iki bin yedi yılı için e, yedi tane yarışma organize ettik. Ve e, yedi tane yarışmaya da yedi tane dünya şampiyonası yönetmiş hakem gönderildi. O sene yönetecek, bir önceki sene yönetmiş veya bir sonraki sene yönetecek en üst seviyedeki hakemler gönderildi. Ve biz o sene yedi tane yarışma yaptık. Ee, ve çok hızlı şekilde e, aynı bu toplantının gerçekleştiği yılın e, sonbaharında Dünya Şampiyonası sonrasında gerçekleşen e, genel kurul toplantısında Türkiye'nin üyeliği oy birliğiyle e, E S V A L tarafından, W S V A L tarafından kabul edildi.
Peki bu sistemi kurarken neleri referans aldınız?
E, bu sistemi kurarken e, açıkçası bölge ülkeleri e, referans aldım, diğer ülkeleri e, referans aldım. E, hiçbir zaman inkar edemem. Bulgaristan bize çok yakın. E, ben dilini biliyorum. E, oradaki üreticilerle, oradaki kurucu arkadaşlarla, oradaki dernek başkanlarıyla konuşarak onların eksiklerini, sorunlarını tartışarak ben e, bu, bu bunların hepsini gözlemleyerek kendim e, geliştirdim geri kalanı.
Peki e, şecere sistemi sayesinde ne gibi gelişmeler yaşandı? Örneğin kalite artışı veya sahtekarlıkların önlenmesi vesaire gibi.
Şimdi e, önce bu sistem kurularak e, Türkiye'de Alman çoban köpeği bilinci ve diğer köpeklerle üret, köpek üretimiyle ilgili bilinç gerçekten ciddi şekilde yükseldi. E, Köpek, üretilen köpeklerin standartı çok hızlı şekilde yükseldi. İnsanların, yani sadece üreticiler değil, e, halkın da bu konuyla ilgili çok ciddi şekilde ilgisi uyandı ve e, normal e, çiftlik e, olarak e, kas e, şey yaptığımız, e, nitelendirdiğimiz insanlar dışında çok fazla gönüllü insan Alman çoban köpeği sahiplenerek birer, yani şu aslında olması gerektiği gibi birer, iki, ikişer tane köpek sahibi olarak da hem e, yarışmalara katılıyorlardı, hem e, köpeklerle çalışıyorlardı, e, hem de e, üretim için e, hazırlıklarına başlamışlardı ve üretmeye başlamışlardı. Ve ülkemiz bu alanda yani ilk sene daha e, Türkiye'de üretilen köpek e, dünya şampiyonasına katılma imkanı oldu.
O zaman bu değerli bilgiler için size çok teşekkür ediyoruz. İzleyicilerimize de bize eşlik ettikleri için çok teşekkür ederiz. Bu bağlamda da yetiştiricileri, köpek sahiplerini ve buna meraklı olan herkesi bu sisteme dahil olmaya davet ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve soru sormayı ihmal etmeyin. Bizimle iletişimde kalın diyoruz. Tekrardan görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Şecere dediğimiz şey aslında bir köpeğin soy kütüğü. Anne, baba, büyük baba, büyük anneler. Tüm bu geçmiş sadece isim değil, karakter, sağlık, performans bilgileriyle birlikte kayıt altına alınır. Bu bir köpeğin kalitesinin tesadüf olmadığı bilinçli üretimle oluştuğunun göstergesidir. Ben yıllarca hem Avrupa'daki sistemleri inceledim hem de Türkiye'de neyi eksik olduğunu gözlemledim. En büyük sorun denetimsizlikti. Sahte şecereler, yanlış eşleştirmeler, kayıt dışı üretim, bunlar kaliteli bir köpeğin tamamen şansa bırakan şeylerdir. Bu yüzden Avrupa'daki modelleri baz alarak Türkiye'de ilk defa gerçek anlamda denetlenebilir adil şecere sistemi kurdum. Tabii ki kolay olmadı. Karşı çıkanlar da oldu, destekleyenler de. Ama inandık çünkü bu işin özü şeffaflıktır. Bu gördüğümüz şecere Türkiye'de ilk çıkan şecerelerden asıl ana dernek e, dağılmadan önceki ilk verilen şecerelerdir. E, burada basitçe size e, göstermek istiyorum. Mutlaka şecere görenler vardır ama görmeyenler için, bilmeyenler için. E, şecerede neler yer alır? Köpeğin ismi. Burada kendi e, ürettiğim köpeği mecburen kullanmak durumunda kaldım. İşte cinsiyeti, doğum tarihi, e, tüy örtü cinsi, rengi. Buradaki eskiden kulak numarası kullanılıyordu. Artık e, şimdi mikroçip kullanılıyor köpeklerde. E, üretici ismi e, vesaire. Erkek kardeş, erkek ve dişi kardeşler. Yani o batındaki diğer kardeşlerin de köpekte, yani sizin kendi köpeğinizin şeceresinde görebiliyorsunuz. Aynı zamanda doğumla ilgili de çeşitli bilgiler veriyor. Örneğin e, toplam canlı kaç tane doğdu, kaç tane ölü yavru doğdu, O arada ölen yavrular e, şecereye başvurana kadar e, anne altında ölen yavrular olduğu zaman bunların bilgilerini de doğru şekilde verdiğiniz zaman bunlar da kayıtlara geçebiliyor ve daha sonra e, kayıt takip edebilmek için e, kaydedilmesinde bunlar hep faydalı olan şeyler. Şecerenin arka tarafını çevirdiğimiz zaman bu da şecerenin arkası. Burada e, soy kutuyu. Üst taraf baba soyunu e, anlatır. Alt tarafta anne soyu. Burada babasının ismi, babasıyla ilgili bilgiler, e, babasının kayıt numarası, e, geçtiği sınavlar, üretim izinleri, renkleri, e, babasının babası, dedesi, büyük dedeleri, büyük dedeleri. Burada da anne tarafı işte babasının annesi. Bu arada önce babası, babasının annesi, babasının babası, şey, babaannenin babası, babaannenin annesi gibi devam ediyor. Burası da anne. Aynı şekilde devam ediyor. Gördüğünüz üzere köpeğin annesi de benim üretimimmiş. Hatta anneannesi de benim köpeğimdi. Yani iki bin dokuz yılında benim üçüncü kuşak köpeğimmiş.